Yani burada çok su kaldıracak gibi.
Gibi. Aynen öyle.
Yani hayırlısı bakalım.
Aynen öyle.
Peki. Evet. Buyurun Kazım Bey, yani yüzde kırk döviz ve e, ihracat, döviz ihracatlarının bozdurma bedeliyle ilgili üstada soru soruyordunuz.
Evet. Çok.
Buyurun.
Evet Üstad, yani burada aslında hep Üstad'a da soruyorum. Sizden de e, buradaki görüşlerinizi bekliyorum. Çünkü çok merak ettiğim bir konu. <laughs> Merak ettiğim konu şu. Biliyorsunuz bir buçuk ay önce falan e, daha önce uygulaması olmayan bir D A P belgesi diye bir belgemiz her ne kadar var ise de ihracat bedellerinin yüzde yirmi beşinin Merkez Bankası'na teslimi diye bir satışı diye bir usul ge- e, geliştirildi.
Satışı.
Bu bir buçuk ay içinde bu yirmi, yüzde yirmi beş oran yüzde kırka revize edildi. Bunun paralelinde şu var, e, enflasyon rakamlarının veya e, malum fiyat artışlarının işte dokuzuncu ayda bir dengeye kavuşacağı veya durdurulacağı, işte bu revize edildi. onuncu ayda bir enflasyon rakamlarında düşüş olacağı, işte tüketici fiyat endeksinin buna göre düzenleneceği, işte buna bağlı olarak fiyatların e, ucuzlayacağı. Bu onuncu ay hedefi on ikinci ay revize edildi şimdi. Aynı vaatler yine geçerli. Hı hı. Şimdi burada yüzde yirmi beşten yüzde kırka çıkan D A P belgesinin, yani döviz ihracat elde edilen dövizin Merkez Bankası'ndaki teslimiyle bu paralelde ne düşünürsünüz? Üstad, özellikle ben çok merak ediyorum bu fikri, bu olayı.
Ben de o zaman e, araya çok girmeyelim diye e, yüzde yirmi beşlik oran kırka çıktı. Konuyla alakalı daha önce işte otuz bin dolar ve üzerindeki ihracatları ilgilendiriyordu.
Hı hı.
Evet. yirmi, oralarda da değişiklik oldu mu olmadı mı? Şöyle bir konuyu sizden hepsiyle beraber bir dinleyelim inşallah.
Ben öncelikle isterseniz ihracat bedellerinin Türkiye'ye neden getirilmesi gerektiği, hangi mevzuata bağlı olduğu bununla ilgili birkaç bilgi vermek istiyorum.
Buyurun.
Ee, ihracat yapan firmalarımız malların ihraç tarihinden itibaren yüz seksen gün içerisinde bu ihracat hesaplarını kapatmak zorundalar.
Evet.
Ee, müteahhit firmaların göndermiş oldukları makine tesisatları, amortismana tabi kıymetler için ise bu gün doksan güne, başka işlemler için de yine doksan ve yüz seksen gün içerisinde belirlenmiş durumlar var. Yine Türk parasının kıymetini koruma hakkındaki kararla beraber bu çıkıyor. İhracatımızı yaptık. Bu ihracatın fiili ihraç tarihinden itibaren yüz seksen gün içerisinde kapatılması gerekiyor. Nasıl kapatılacak? Bedelin buraya, Türkiye'ye transferi şart. Ancak iki bin on sekiz yılında e, o zamanki yönetimle Maliye Bakanlığı'nın talimatıyla beraber o zaman D A B'a bağlanan bu tip ihracat bedellerinin yüzde sekseninin satışı bankaya zorunlu idi.
Evet.
O zaman yüzde seksen idi. Yani bugün yüzde yirmi beş tekrardan yüzde kırka çıktı ancak o zaman yüzde seksen idi. Bu çok büyük mağduriyetler yaşattı firmalar için. Evet. Sebebi ne? Çıktığı andan itibaren daha önceki kapatılmamış ihracatlarınızla ilgili yüz seksen gün olunca haliyle daha önceki ihracat bedellerinin de kapatılması anında istendiği için o gün için e, olmayan, ellerinde bulunmayan, hatta tedarikçilerine gitmiş, akışa başlamış olan paranın satışını istendi. Şu an bu mevcut durumda yine aynı şekilde var. iki bin yirmi bir yılında bir firma ihracat bedelini, ihracatını yapmış, daha önce parayı getirmiş, tedarikçilerini dağıtmış.
Bir anda Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'na yüzde yirmi beşinin satışıyla ilgili bir hüküm geldi. Kapatılmamış ama bedel şeyler, <clears throat> ihracat hesapları.
Evet.
Tam kapatılması zaman geldiği zaman da yüzde yirmi beşlik kısmın şimdi parasının getirip yatırılması isteniyor. Döviz cinsinin bozdurulması isteniyor. Peki burada bir sınır var mı? Her bir gümrük beyannamesi, gümrük çıkış beyannamesi bazında değerlendirirsek otuz bin dolar altındaki ihracat bedellerinin kapatılması gerek yok. Bunlar terkin ediliyor vergi dairesi, vergi dairelerince. Ancak bedelimiz otuz bin dolar ve üstü ise e, bu, bu, bu ihracat bedellerinin kapatılması için bize yüz seksen gün veriliyor. yüz seksen gün bitti. Sonra bize bir ihtarname gelir. Hala kapatmamış isek. Vergi daireleri der ki doksan gün içerisinde bu bedeli kapat. Peki doksan gün içerisinde kapattık. Yetti mi? Hayır. Diyor ki getirdiğin bu paranın e, eğer paranın cinsi sterlin, euro veya da dolar ise bu üç para biriminden ise sen bunun diyor bankaya yüz yirmi beşini satacaksın. Bankada aynı gün içerisinde bana getirip bu parayı aktaracak diyor. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'na aktarılacak. Peki bunun tamamen bu ihracatlara yönelik mi? E, te, genelge ve ihracat genelgesi geçici madde birinci, ek birinci madde der ki D A B A ve ihracat bedeli kabul belgesine bağlanan ihracatlarla ilgili bu hüküm geçerlidir der. Böyle bir ben özet geçmiş olayım önden.
Peki. Yani e, şeyde değişiklik yok. Yine otuza yakın ülke, e, otuz ülke, on tanesinde istisna durum var.
otuz ülke. Hı hı.
E, malum para trafiğiyle ilgili sıkıntı olan ondu değil mi?
Sıkıntı tabii ki.
Yanlış hatırlamıyorsam.
otuz ülke istisna, on ülkede de e, yarısı, bedelinin yarısını getirme durumu var. yüzde ellisi.
E, evet. Yani e, para trafiğiyle ilgili uluslararası e, bankaların para transferiyle ilgili sıkıntı olan ülkelerde yine muafiyet devam ediyor.
Tabii, evet, evet. Devam ediyor.
Evet.
Evet.
Sorumun ikinci kısmında şey vardı Üstad. E, yani buradaki daha önce yüzde seksen olan oran yüzde yirmi beşe indirildi. Tekrar yüzde kırka revize edildi. Az evvel de bir şey söyledim. İşte dokuzuncu ayda <clears throat> tahmini enflasyon rakamları, fiyatlar vesaire. <coughs> Pardon. Burayla bir bağlantısı var mıdır bu işin?
Şimdi biz enerjiye dışa bağımlı bir ülke olduğu için Merkez Bankası rezervlerinin ısrarla dövize ihtiyacı var. Bu nedenle döviz cinsiyle işlem yapmamızı istemiyor devlet şu anki mevcut konjonktürde. Ne yapmak istiyor?
Yani döviz, döviz diyor Merkez Bankası'nın cebinde dursun. Biz oradan istediğimiz gibi yönlendirelim.
Dursun. Aynen.
Vatandaşın ceb- cebindeki döviz, daha önce biliyorsunuz bir takım şeyler oldu. E, sansasyon hadise hadiseler oldu. Dövizde e, oynayan üç beş grup veya işte cenah dövizin fiyatını olumsuz derece ciddi anlamda etkiledi. Bundan da zarar gören kim oldu? Hem hazine oldu hem vatandaş oldu.
Evet.
Yani bunu mu- muhafaza etmeye yönelik bir karar mı bu?
Döviz rezervini korumaya çalışıyor devlet.
Ben anlamak istedim. Hı hı.
Yani bu bedeli bir kısmını kendisi satın alarak, daha önce düzenlenen bir kur korumalı vadeli mevduat hesaplarının açılmasıyla beraber de bunu da, bunu da birlikte düşünebiliriz. Devlet ısrarla diyor ki dövizini koru, getir elektronik sisteme dahil et, yastık altında bulunmasın, sistem içerisinde dönsün ki ben de yarın ödemeler dengesinde bir cari açığımız bulunduğu için ısrarla sürekli ödemeler dengesinde problem yaşamak istemiyorum diyor. Bu nedenle de bu düzenlemeleri çıkartıyor.
Peki bu revizeler niye sürekli değişiyor? Mesela dokuzuncu ayda bir tahmin var. O tahmin onuncu aya revize ediliyor. İşte on birinci aya, on ikinci aya. Bununla bir alakası var Mustafa?
Tabii ki var. Tedarik zincirinin bozulması, Brent petrolün bugünkü fiyatlarının yükselmesi, bunun hala hazırda yıl sonuna doğru öngörülememesi, navlun bedelleri.
Navlun, navlun, navlun uzaması,
Evet.
Tabii yani bugün e, firmalarımızın en büyük sorunlarından bir tanesi Çin'le dış ticarete giren firmalarımız bugün itibariyle bir uçakla gidiş gelişi iki yüz bin dolara mal oluyormuş yani.
sürelerin uzaması.
iki yüz bin dolar, ee, özür dilerim iki yüz milyar T L'ye mal oluyormuş. Yani e, tüm bu maliyet girdi fiyatlarının artması, işte tedarik zincirinde yaşanan sıkıntılar, konteyner temin edilememesi falan derken enflasyonist bir ortam yarattı. Türkiye ülkemiz dünyada olduğu gibi ülkemizde bu iki kat hissedilmeye başlandı.
Evet.
Gelişmekte olan bir ülke olduğumuz için. Enerjideki yaşanan sıkıntılar, paranın sıkılaştırma politikalarının bir, bir nebze olsun başarısız olunması falan derken halle hükümet şu anda önlem almaya çalışıyor ve yüzde kırka çıkarttı. Bu oran artırılabilir.
Ya artırılabilir.
Daha da artırılabilir. yüzde seksene kadar gördüğü için artırılabilir
Artırılması da ge-
Evet, oradan indi
yani.
gerekiyor.
zaten.
Hatta şöyle de bir bilgi var. E, pandemi döneminde dünyada e, basılan dolar miktarının dokuz buçuk katrilyon olduğu, çok büyük miktarda karşılıksız dolar basıldı.
Evet.
Bu doların da şu anda piyasada enflasyona sebep olduğu için, bütün dünyada enflasyona sebep olduğu için ayda doksan beş milyar dolar, doksan beş milyar dolar bu paranın Amerika tarafından yok edileceği. Yani kağıt zaten bu para. Bildiğiniz kağıt, bir şey değeri yok, karşılık değeri yok.
Evet.
Buna bağlı olarak da piyasada ciddi bir e, para sıkışıklığının ortaya çıkacağından bahsediliyor. Tabii bunlar öngörüler vesaireler ama ben özellikle burada irdelediğim konu, yani revize edilmesi hadisesi, burada yani hem buradaki yüzde yirmi beşin yüzde kırka çıkarılması, akabinde işte enflasyon rakamlarının tekrar tekrar onuncu ayda on birinci ayda şu olacak bu olacak şeklinde revize edilmesi.
Bunlar öngörü tabii, tahmin. Yani nihayetinde e, piyasaya bununla ilgili verilerin aktarılması gerekiyor
Tabii. Şimdi
Tabii.
ki piyasayı biraz e, şey rahatlatma adına
şimdi ben bu konuyu bugün bugün
Hı hı.
söylemler.
bugün birkaç mali müşavir arkadaşımızla bu konuyu istişare ettim. Tabii söyledikleri şeyler zaten sizin verdiğiniz cevaplara benzer şeylerdi. Ben daha çok biraz daha belki meslek icabı paranoyamız büyük bizim, biliyorsunuz. Olaya hep tersten bakmayı gerektirir bizim mesleğimiz.
Şüpheci olmak. Hı hı.
Tabii şüpheci olmayı gerektirir. Yani fikirler örtüşüyor. Peki teşekkür ederim Mustafa. Buyurun.
Rica ederim. Rica ederim Kazım.
Peki.
E, malum olduğu üzere on beş Nisan iki bin yirmi iki tarihli resmi gazetede yedi bin üç yüz doksan dört sayılı torba yasa yayınlandı.
Evet.
E, tor-, yasanın adı torba olunca, <laughs> daha doğrusu kapsamı torba olunca adı yedi bin üç yüz doksan dört ama e, gerek bizim e, hitap ettiğimiz camiamızla ilgili gerek diğer mevzularla ilgili birçok, yani tüm düzenleme, o anda yapılması gereken tüm düzenlemeler içine alıyor. Hı hı. Bizi ilgilendiren boyutuyla tabii olaya yaklaşacağız. Ee, içinde imar barışıyla ilgili düzenleme de var ama o e, onu belki daha sonra farklı bir mecrada belki e, konuşabiliriz.
Hı hı.
E, bizim sizden istirhamımız yedi bin üç yüz doksan dört sayılı yasada e, mükellef grubumuzu birebir ilgilendiren e, taraflara değinmenizi istirham ediyoruz. İşte reklam yasağına uğramış firmalarına alınan belgelerle ilgili mesela kısaca oradan başlayabiliriz. E, tabipleri ilgilendiren kısmı. Biz e, kanun yasalaşmadan önce e, yasalaşacağı belli olduğu için yine sizinle bir radyo programı yapmıştık.
Evet.
E, orada şu ifadeyi kullanmıştık. E, vergi cezalarının artırılıp artırılmadığıyla, mesela vergi cezalarını ilgilendiren boyutunda tahminen bahsetmiştik ama artık yayınlandı.
Hı hı.
Mesela oraya inşallah değineceğiz. E, reklam yasağı dediğimiz mevzudan başlayalım isterseniz kısa kısa inşallah program süresince bu konuyu artık sonuna kadar bu konuyu işlemiş olalım inşallah.
İnşallah. Ee, torba yasa, e, şimdi genç bir hukuk sistemimiz olduğu için, genç bir cumhuriyet olduğumuz için biz e, haliyle yasal düzenlemeler kaçınılmaz. Vergi mevzuatına yönelik de e, son dönemlerde üst üste paketler çıkmaya başladı. İnanın hani takibi bizim nezdimizde bile zor iken e, geceleri resmi gazete başını bekleyip sabaha kadar onun çalışmasını yapıp sabah bir makale üretip daha sonra da çevrenize bunu anlatmak, sonra burada program yapmak bizim için bile zor iken düşünün ki mükellefler bunu nasıl takip etsin?
Yani
Bilgiye ulaşım her ne kadar kolay olsa da bu bilgi kirliliği de var. Bu bilgi kirliliğinin içerisinde aşıp da gerçek.
onu doğru anlamak.
Tabii doğru bilgiyi bulup doğru anlamak asıl burada mevzu açıkçası.
Evet.
Ee, dün işte az önceki mevzu olan menkul kıymetlerin T L ile satışı zorunluluğu ilgili e, resmi gazetede gece çıkmasına rağmen akşama doğru birçok husus netleşti. Çünkü bir açıklama yok, bir yorum yok. Maliye Bakanlığı'ndan yayınlanmış bir açıklama yok. Dolayısıyla e, inşallah bugün yedi bin üç yüz doksan dört son torba yasayla ilgili vergisel mevzuatla ilgili değişiklikleri ben e, dilim döndüğünce e, anlatayım inşallah. Şimdi reklam yasağı belli sektörleri e, İdare, idare belli sektörleri reklam yasağı kapsamına alarak e, rekabet e, e, ortamını korumaya çalışıyor. Yani bir e, yanlış diğer bir kuruma karşı açıkçası e, rekabetle ilgili sıkıntı çıkmasın diye reklam yasağı getiriliyor.
Evet.
Bu bizim sektörümüz için de var malumunuz.
Haksız rekabet mevzusu.
Tabii aynen. Çünkü bizde reklam yasağı var. Bu avukatlar için de geçerli veya daha başka tekelleşmeye müsait olan firmalar için, sektörler için de bu reklam yasağı var. Düzenlememiz diyor ki Gelir Vergisi ve Kurumlar Vergisi Kanunu'nda bir düzenleme değişiklik yaparak reklam yasağına tabi bir mükellefe eğer reklam hizmeti vermiş isen bu reklam yasağına tabi olan firmaca ödenen bedeller artık gider yazılamayacak. İşin özeti kısası bu. Buna ilişkin ödenen K D V'de, faturada ödenen K D V tutarları da aynı şekilde indirim konusu yapılamayacak. Kanunen kabul edilmeyen gider olarak defterlerine, yasal defterlerine takip edecek bu mükellefler için.
Evet.
Mükellefler bu konuda e, bir ajanlık yapacaklar.
E, evet.
<laughs> Reklam yasağına tabi mi değil mi? Bu işlerin en zor tarafı uygulanabilirliği mevzusu, biraz orası sıkıntı olacak.
Tabii. Genellikle hizmet sektöründe ağırlıklı ama yani.
Evet.
Evet.
Doğru. Peki sigortalı sayılan e, hekimlerimizin e, durumuyla ilgili düzenlemeye ne deriz?
Hı hı. Tabii. Ee, öncelikle geçmişinden geleyim. Ee, vergi incelemeleri yapıldı hekimler üzerine. Ee, yaklaşık iki iki buçuk yıldır sektörel incelemelerle beraber hekimlerin üzerine de gidildi bu noktada. Ee, işte estetik operasyonlarından tutun da normal hekimlik faaliyetleri, yani koruyucu hekimlik, önleyici, e, teşhis ve tedaviye yönelik olan hekimlere yönelik incelemeler yapıldı. İncelemelerde şöyle bir husus ortaya çıkmıştı. Ee, özel hastaneleri incelerken bir bakıldı ki e, serbest meslek makbuzlarıyla giderler var. Kim bunlar? A hekimi, B uzmanı. E, siz bundan ne aldınız? İşte biz bunlardan dışarıdan teşhis ve tedaviye yönelik hizmet satın aldık deniler. Evet. Peki aralarında bir bakılmış ki sözleşme var. Şimdi sözleşmenin içeriği çok önemli. Yani bizi her şekilde ister vergi olsun, ister hukuki olsun, ister cezai anlamda olsun sözleşme bizi çok bağlıyor. Ee, sözleşmenin içeriğine bir bakıldı ki hekimler aslında burada dışarıdan serbest meslek erbağı ya da bir hizmet satın alınması değil, tamamen ücretli gibi hastane içerisinde çalışan şahıslar olduğu anlaşıldı vergi incelemelerinde.
Hastane içinde
Ve bunun üzerine dendi ki sizin bu makbuzlarınızın hepsini reddediyoruz. Gider yazmanıza izin vermiyoruz. Ve zamanında yapmanız gereken stopaj, ücretle ilgili stopajları da yapmamışsınız diyerekten cezalı tarhiyatlara gidildi vergi incelemelerinde. İşin aslı buradan çıkıyor. Bu husus daha sonradan e, idareye, yasa koyucuya bir şekilde ulaştırıldıktan sonra yasa koyucu artık dedi ki e, dışarıdan hizmet de alsa, arada bir sözleşme de olsa, yani e, bir veya birden fazla sağlık kuruluşunda görev alıyor da olsa artık bu şahısların vergilendirilmesi serbest meslek kazancı gibi, aynen S M M'ler, Y M M'ler veya avukatlar gibi vergilendirilecek dendi.
dışarı, dışarıda muayenehanesi varmış gibi değerlendiriliyor.
Aynen öyle. Dışarıda muayenehanesi varmış gibi kendileri beyan verecek, kendileri defter tutacaklar. Bu dakikadan sonra mükellef olmuş oldular yani.
Evet.
Peki, güzel.